Nazar Tekstil kurucusu ve Onursal Başkanı rahmetli Mehmet Balduk'un adını taşıyan Mehmet Balduk Fen Lisesi öğrencilerine çanta ve Balduk'un en sevdiği mavi renkten oluşan forma desteği sağladı. Nazar Tekstil tarafından Kahramanmaraş, Gaziantep yolu üzerine yeni yapılan ve iki bin yirmi beş Şubat ayı içerisinde hizmete girmesi planlanan Mehmet Balduk Fen Lisesi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim döneminde ilk öğrencileriyle eğitim hayatına başlamıştı. Nazar Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Vekili Nazlı Ceylan Balduk Kurtul, Mehmet Balduk Fen Lisesi'nin ilk öğrencilerine çanta ve forma desteği sözü vermişti. Nazlı Ceylan Balduk Kurtul, bugün Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Bestami Gül, Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Mart'ın da katılımıyla Bahçelievler Mahallesi'ndeki geçici binasında hizmet veren Mehmet Balduk Fen Lisesi öğrencilerine çanta ve formalarını dağıtarak başarı dileklerinde bulundu.
Nazar Tekstil Yönetim Kurulu Onursal Başkanımız aynı zamanda babam. Sizler de onun ismiyle olan okulda okuyacağınız için bence çok şanslısınız. Ben de sizlerle beraber bir yol alacağım için çok mutluyum.
Çanta ve forma dağıtımına ilişkin açıklamalarda bulunan Nazar Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Vekili Nazlı Ceylan Balduk Kurtul, çanta ve formanın bir eşyadan çok ilk öğrencilerine Mehmet Balduk Fen Lisesi'ni hatırlatması ve öğrencileri el üstünde tuttuklarının bir göstergesi olduğunu ifade etti. Balduk şöyle konuştu.
Nazar Tekstil olarak Onursal Yönetim Kurulu Başkanımız ve kurucumuz Mehmet Balduk adına yaptırdığımız Mehmet Balduk Fen Lisesi geçici binasındayız şu anda. İnşallah ikinci öğretim yılında hazır olmuş olacak mevcut binamız. Ama çocuklarımız tercih yapmadan önce onlara bir söz vermiştik. Ee, okul formalarınız ve çantalarınız bizden size hediye olsun. Çünkü o bir eşya gibi görünüyor ama aslında ilk öğrencilerimizin bizi her zaman hatırlayacağı, her zaman ellerim, ellerimizin üzerinde olacağını hissetmelerini sağlamak istedik. Bu sebeple e, Mehmet Balduk'un en sevdiği renk olan renkle hediyelerimizi takdim ettik. Umarım çok başarılı bir öğretim yılı olacak. Öğrencilerimiz Türkiye'mizi e, dünyada temsil edecek halde yetişmiş öğrenciler olarak mezun olacaklar ilk öğrencilerimiz.
Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur ise Nazar Tekstil ailesine teşekkür ederek şu değerlendirmelerde bulundu.
Mehmet Balduk Fen Lisesi merkezimizin üçüncü Fen Lisesi. Güzel de bir ortalamayla öğrencilerimiz buraya yerleşmiş bulunmakta. Şubat ayı itibariyle ikinci dönem itibariyle eğitim öğretimi açmayı hedeflediğimiz, bunun heyecanını ve hayalini şimdiden kurduğumuz güzel modern bir binayla inşallah çocuklarımızı buluşturacağız. Ben bu emeklerinden dolayı, bu güzel katkılarından dolayı çok kıymetli Balduk ailesine, e, hanımefendiye buradan e, huzurlarınızda çok teşekkür ediyor. Kendilerine ve ailelerine e, saygılarımızı ve hürmetlerimi arz etmek istiyorum.